Haydi başlattık.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese selam. Bugün ne oynuyoruz Yusuf?
Fall Guys.
Evet, Yusuf'la bir Fall Guys çekelim dedik.
Geldim.
Yusufçuk'la.
Birazdan da Fortnite.
Evet, Fortnite, evet. Yusuf Fortnite'ı çok beğendi. Bundan sonra seriye Fortnite'la devam edebiliriz değil mi? Şu mikrofonumuzu şöyle yanımıza alalım mı? Biz hiç bunu yap...
Ben
Çok güzel. İyi de göremiyor musun?
göremiyorum.
Ha, pardon. Şu monitör oğlum zaten. Evet Yusufçuk. Başlayalım. Yusuf hastaydı, bugün de okula gitmedi. Değil mi?
Gidemedim ki.
Evet, biraz düzeldi. Canı video çekmek istemiş.
Hastaneye gittim.
Evet, hastaneden geldik. Biraz moral olsun diye video çekelim dedi. Ben de üzmedim babayı.
Bak. Arkadaşlar bir oldu, iki tane oldu. Bak yanında bir tanesi bak.
Normalde arkadaşım. Evet, başladık Fall Guys.
Tutma onu.
Oğlum niye en arkada kaldın sen? Yusuf sen paket mi giydin, bana mı öyle geliyor?
Dur, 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 bunlar dur. Ben saklıyorum.
Oğlum ne yapıyorsun, yürüsene.
Ya baba hayır, düşemiyor o kadar mesafeden.
Ha bak düşmedi ama. Zıpla.
Bak çünkü yükselttim.
Yüksel yüksel yüksel, zıpla.
Bak.
Oo, ta oraya mı aldı? Bu oyun da çok güzel ya. Rengarenk. Zıpla, çok güzel.
Baba bu öyle bak şu işe yarıyor.
Yalnız biz kaçıncıyız oğlum şu anda?
Baba
Herkes gitti, en son biz kaldık baba.
he.
Nasıl yani?
Arkadaşlarımız kazanırsa biz de kazanırız.
Ha, geç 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 geç. Ha bu takımlı değil mi?
Aldım.
Öyleydi.
Yani, of elim
Elin mi ağrıdı?
yok.
Koş koş koş, yetiştin herkese. Koş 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 babam koş. Çok güzel. Çok güzel. Git git git, aynen. Bayağı da geldin Yusuf. Çok kötü oldu.
Ya şu ağzını açtın işte.
Benim şom ağzımla ne alakası var? Ki ben şom ağzı değilim yani. Evet. Yine garip garip şeyler öğreniyorsun. Hepsini de benim üstümde deniyorsun hep.
Dur.
Gitsene oğlum. Ne yapıyorsun?
Dur.
Şunu bir gelsin de. Hiç olmadı ya bu.
Oğlum biri gelecek de ooo.
Baba hayır olmadı. Bu atlarsan çünkü düşeyim.
Ha tamam anladım. Tamam indi. Koş şimdi. Koş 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 koş. Düşmeden. Koş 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 koş. Hoppa. Oyun da bitmedi arkadaş. Daha kimse gidemedi mi ya şeye?
Benim 3 tane arkadaşım gitmiş.
Ha seni bekliyorlar.
Yani ben kaybetsem de öyle ben kazanıyorum. Kazanıyorum.
Takımın en zayıf halkası biziz o zaman. <laughs> Go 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 go. Bekle. Şimdi. Aferin.
Bu atlamayın işe yarıyorlar.
Yarıyormuş gibi evet. Çok iyi. Ama uzun bölünmüş Yusuf be. Kaç dakika oldu? 3 dakikadır oynuyormuşuz. Aferin. Çok iyi. Bitti. Bitirdik değil mi?
2-1.
Round over. Lan tam geldiydik be.
Ama yerinde kaldı.
Çak.
Ya.
Ping ping pong ping. Giden gidene.
Arkadaşlar bu.
Ha, bizim takımımız üzerinde şey olanlar, evet gördüm.
<laughs>
Güzelmiş.
Ben öyle.
Bunu bir kere de ben oynayacağım Yusuf, tamam mı? Sen beni yönlen.
Baba bu zor.
Hayır ya, sen oynadıktan sonra diyorum. Olmaz mı?
Baba kaybedersin tamam. Kazanayım.
Sen bunu bitirdikten sonra diyorum babacığım.
Ya da kaybederim. He evet bu tur bitirdikten sonra.
Hı hı. Sen bir tur bitireceksin, ondan sonra bir de ben oynayayım. Çok merak ettim.
Hayır. Bu bittikten sonra yine ben oynayacağım. Kaybedersek öyle yeni tura başlayacağız arkadaşlar.
<laughs> Tamam tamam, nasıl istersen.
Arkadaşlar.
Oo Yusuf gidiyor. Çok güzel kaydılar. Zıpla kay kay kay. Ha. Çukuu, çok iyi. Yusuf bu bölüm çok güzelmiş.
Ben bu bölümü seviyorum işte.
Aynen.
Atlayamadım.
Koş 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 koş. Luna Park gibi ya. Aqua Park daha doğrusu. Oğlum zıplayıp durma, zıpla durduruyor bak zıplama. Hı hı hı. Go go go. Yürü yürü yürü.
Uf.
Zıplarsan bak kesiyor. Hızlan ha.
Hızlanma kötü oluyor bazen de.
Uçuyorsun değil mi?
Ha?
Aferin, çok akıllıca. Evet.
Oo.
Hepimiz bitirdik.
Herkes mi bitirdi?
Bizim takımdan. Biz şimdi
Giden olmadı mı hiç? Nasıl yani?
bizim takımdan biri geç.
Tam bizim takımdan değil de. Ha, elenen takım olmuş. İyi. Güzel oynadınız bak. Berkan abinin nickiyle oynuyoruz bu arada. Berko'ya da buradan selam. Bayağıdır sesi soluğu çıkmıyor Berko'nun. Bir gün videomuza şey yapsak, davet etsek de gelse.
Evet. Tamam.
Gelir değil mi? Ha? Discord var oğlum zaten sende.
Bende var mı? Olur.
Oo, boğalar Yusuf.
Yandık.
Dayanabildiğin kadar dayan. Boğa değil, gergedanmış bu arada. Rhino yazıyor. Hadi bakayım go. Yapıştır Yusuf. Önüne bak. Oğlum önüne bak, önüne. He. Boğalara bak. Boğalara bak, boğalara bak, boğalara. Kaybedersin bak boğalara bakmazsan. Heh. Dikkat et, dikkat et. Heh. Bak sana doğru geliyor.
Ben hep oynayacağım öyle.
Aynen zaten şey durmayacak. Aynı yerde oynama bir de bak. Çok göbekte oynuyor. Sürekli oradan saldırıyor. Boynuzu yiyeceksin şimdi. Bak dedim sana. Bak bak.
No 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 no.
Bak attı seni aşağı.
İzleyeceğiz şimdi bizim takımdan.
Tamam dur bakalım. Başka kim var?
Bu bizim takımda yok.
Dur ha. Tamam bunu izleyelim. Bırak.
Güzel.
Eyvah o da gidiyor.
Biz
Bak uyanığa bak, gördün mü? Köşede şey yapıyor. Köşede takılıyor.
Ben nasıl bileyim?
E sana dedim ama oğlum. Ortada dolanma diye. İyi geçti.
Biz birinci olduk. Birinci olduk.
Nasıl? Daha değil oğlum.
Yani yok. Bayağı takım.
4 takım kaldı diyor bak Yusuf. Bizden kaç kişi kalmış?
Dört. Dört kişi de. Bir yerin zaten hepimiz yeniyoruz. Yani işte.
Ay.
Tip 2 mu? Tip 2 ne be?
Görürsün. Toy.
Bulduk. Buldum ben. Yolla bulacağım doğru. He, o değil. Abo.
Oo, Yusuf hızlı hızlı hızlı. Bak adamlar buldu bak, sarıları takip et. Squid Game'deki gibi. Bak. Hah öyle geçersiniz. Aynen. Oğlum. Hızlı hızlı hızlı.
Abo, herkes önde.
Herkes önde değil. Acele etme, merak etme. Daha çok düşen olacak. Yürü sen. Hı? Aynen. Devam. Bekle. Bekle. İlerleme. Bekle. Bekle Yusuf, ilerleme oğlum.
Bak gitmiyorlar. Gördün mü? Tamam. Bekle. Bekle. Birileri açacak mecburen. Ha. Bak açtılar. Geç geç geç. Ha. Koş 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 koş. Aferin. <laughs> Orada bir adım geride duracaksın.
Aha bu kalmış bizim çocuk.
Bizim çocuk. Aa, kaybolmuş Yusuf. Ha?
Hadi.
Evet, o da geçti. Güzel.
Geçtim. Abi.
Evet. Final mi şimdi? Boğa'yı da geçtik. 14 tane oyun geçtik. Aa Yusuf 4'e 2 kaldı.
Final.
Yo 3'e 3 kaldınız.
Final. 2-2 bak bizim takım.
Yo pardon. 3 3 2. 3 takım kaldı herhalde değil mi? Yanlış görmediysek.
Kapı kırmaza gelseydi.
Bu ne?
Bu da güzel. Herhalde.
Ne herhalde? Basket fail.
Başka
Basket atıyorsun herhalde.
Final round.
Evet. Basketbol topunu alıp gidip basket atıyorsun değil mi?
Evet.
O zaman yapıştıracaksın Yusuf. Hızlı oyna. Adamlara destek ver. Koş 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 koş. Basket at. Öbür topa git lan. Ha, git şu adama git.
Ama.
Git şu adama.
Aha aha. Atacak.
Atamadı. Al elinden onu.
Hayır. Biz kaybediyoruz.
Git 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 git. Tamam git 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 git. Orada basket topu olacak da. Bekle burada. Top gelir gelmez şey yap. Bekle, al şu topu. Al şu topu. Al oğlum ha. Tamam git şimdi. Basket at. Aynen. Oraya atacaksın sen. Sarılara atacaksın. At babacığım. Ne yaptın Yusuf? Atamadın lan.
Atamadım.
Evet.
Ya.
Aa, elinden çıktı.
Ya. Ya.
Atacaksın atacaksın.
Ya.
Oğlum o engelleyecek tabii ya. <laughs> Ya diyorsun da. O engelleyecek.
Ya biz kaybedeceğiz o kesin.
6-0 oldu Yusuf. Adamlar iyi oynuyormuş demek ki. Kaçırmayacaksınız oğlum siz. Bak bekle burada. Al şu topu. Hı? Al şu topu. Aldı adam topu.
Ya baba ne yapayım?
Bir şey yapmayacaksın oğlum ya, yapabileceğini yaptın zaten. Bak. Kaybettiniz.
Kaybettik o kesin.
Şimdi sıra bende. Tamam mı?
Ha bak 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 onlar birinci oldu.
Evet.
Son yanında kaldık.
Evet, tebrik ediyoruz.
Onlar da bravo.
Evet. Güzel oyundu ama.
Bence de.
Güzel oynadınız. Bu birinci kaydımızı durduruyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Birazdan ikinci videoyu çekeriz, tamam mı? Güzeldi, güzel oyundu. Hoşça kalın.